Hepinize merhaba çileklerim. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Şu an sevinçten öleceğim. Çünkü bu benim ilk videom. Ve bugün sizlerle beraber ev turu yapacağız. Arkadaşlar bu arada e, şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çünkü şu an abonem yok. Çünkü YouTube kanalı açmaya daha dün karar verdim. İnşallah videoyu beğenip e, yorum yapıp ve e, abone olursunuz kanalıma. Bu benim yeni kanalım. Acaba e, kanalımda büyüyecek miyim yoksa küçük, yani küçük mü kalacağım hala, yani abone siz mi kalacağım yoksa siz benim e, böyle büyük bir ailem olacaksınız çileklerim. Ben size bundan sonra çileklerim diyeceğim. Çünkü siz benim çileklerimsiniz. O zaman ev turumuza hadi geçelim. Şimdi ben ilk bu taraftan başlamak istiyorum. Bu tarafta bir tane kaykayım var. Bu hediyeden çıkmıştı. Şöyle bir şey arkası. Arkasına bayılıyorum. Daha sonra burada bir tane kıyafet dolabım var. Ee, şöyle. Yani genellikle bunlar benim evde giydiklerim. İşte şuradaki falan şu yıldızlı aileyi genelde dışarıda falan giyiyorum. Ama genellikle bunları evde giydiğim. Yani arkadaşlarım yanına falan giderken giydiğim bazı eşyalar. Buraya gelelim. Burada bir tane şöyle bir sandalye var. Pembe. Bunu çok seviyorum. Şöyle. Ve onun altında da kıyafetler var. Genellikle bunları da sokağa giderken giyiyorum. Yani sokağa demek yani yemeğe, arkadaşlarım yanına giderken giydiğim kıyafetler. Onun üstünde e, makyaj masam. Küçük bir, çünkü küçük olduğum için pek makyaj yapmıyorum. Bir tane şöyle bir e, far tarağım var. Ve burada fırçalarım var. Onun yanında bir tane parfüm var. Hakikaten sıkalım biraz. Bunu bana özel geldi. <laughs> Neyse, orada aynam var. Üst katında da, yani üst kısmında da iki tane kedili şapkam var. Kedilere bayılırım. Yani kediye, yani kedi almak istesem, sahiplenmek istesem kedi sahiplenmem ama kedi eşyalarına bayılırım. Gelelim. Halım bu şekilde, gökkuşağlı. Sonra burada bir tane dijital saatim var. Saat şu an on beş on yedi geçiyor. Buraya böyle yıldızlı yastıklar şey yaptım. Çok hoş durdu. Sonra böyle bir yatağım ve lamba. Buraya gelirsek böyle bir sandalyem. Sandalyemin üstünde de vanilya var. Yani şöyle bir şey var. Ben vanilya ismini Google'dan buldum. Yani ama ım, ismi vanilya değil. Benim eski köpeğimin ismi vanilya olduğu için aklımda öyle kalmış. Pardon, Kako. <laughs> Ay arkadaşlar özür dilerim. Kako bunun ismi. Neyse, bir de altında böyle bir tabela var. Genellikle bunun üstüne oturmayı çok seviyor. Kalkmıyor. Böyle bir tane rafımız var. Rafın içinde en alt katta. Ee, biraz hızlı konuşuyorum çünkü kanalım için çok heyecanlıyım. Bu arada ee, Toca Family kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı yani. Hmm, burada bir tane okula giderken çantam var. Bu çantaya bayılıyorum ama yeni çanta almaya inşallah gideceğiz. Kalem kutum. Onun arkasında da bir tane şöyle bir zımba var. Burası bu şekilde. Üst katta genellikle banyodan sonra, yani şurası.
Neyse sırasıyla gidelim. Sen oje. Bu ojeyi aslında benim oje sürmem yasak. Çünkü oje sürmüyorum ben. Ama doğum günümde hediye geldi. İki tane rujum var ve iki tane bakım eşyası. En üst katta şöyle göstereyim. Şunu şuradan çekebilirsek. Bak bu buraya sürekli yapışıyor. Çok gıcık. Bir tane pudrayla e, yüz temizleme aleti var ve banyodan çıkınca kullanacağım şeyler. Onun üstünde bir tane birkaç şapkam var. Buna bayılıyorum. Ama tabii ki kıyafetli olmadı ve bir tane tacım var. Banyoya gelelim. Çocuk odam bitti. Bu şekildeydi benim odam yani. Banyonun halısı bu şekilde. Bir tane çöp. Ve duş alırken burada bir tane şampuan vesaire. Ve duşum da bu şekilde. E, lavabo ihtiyacım burada. Bu şekilde. Onun yanında bir tane e, askılık var. Bu askılığa bayılıyorum. Bir tane şeyle bornozla. Yine bir yazın kullandığım bornoz. Burada bir tane sepet var ama bu aslında çamaşır sepeti gibi gözüküyor ama içinde bornozlarım ve maskelerim var. Bunu bu tarafa alırsak burada dursun. Burada lavabom kalpli. Onun yanında bir tane işte peçete. Böyle. Temizlik malzemeleri burada. Ee, üstünde bir tane raf ve sabun, diş fırçası ve bir tane şurada meyveli ma naneli diş macunuyla. Yanında bir tane de neydi onun adı? Diyemedim. Neyse. Saç kremi ha. Ayna ve çiçek ve yıldızlı lambalarım. Duvarlarım bu şekilde. Ee, şimdi şöyle bir şey diyeceksiniz. Ee, bu evin aynısını yapabilir miyim diyeceksiniz izleyenler, eğer izlerseniz. Tabii ki evin aynısını yapabilirsiniz. Benim için sakınca yok. Mutfak. Mutfak küçük. Yani ben bu evi seviyorum. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, bir ay sonra e, şey gideceğim. Neydi onun adı? E, kış evime gideceğim. Yani anneannemle gideceğim. E, anneannemgilden sonra kendime bir ev yapacağım. İnşallah kış evi. Çünkü burası biraz daha yaz evi. Ama burası biraz daha kış evi, yaz evine gideceğim. Ay çok karıştırdım. Burası biraz daha kış evi yani böyle hiç havuzumuz yok. Bir yerimiz yok. Çok yani e, kapı önü yok, bahçemiz yok. Çok sade burası böyle kış evi. Neyse burada bir tane şeyim var. Burada tofu. Allah'ım tofulara bayılıyorum. Şu an yemiyorum. Tamam tamam. Çok seviyorum. Üstüne bir tane şöyle bir tuzluk. Ve masamda da tuzluklar var ve masam bu şekilde. Onun üstünde televizyon var. Açalım hatta. Onun üstünde de böyle yemekte kullandığım araç gereçler. Gelelim. Şurada küçük bir sepet var gördüğünüz gibi. Onun üstünde ekmekler falan var. Onun üstünde bir rafın üstünde. Biraz hızlı konuşuyorum. Video çok uzanmasın ki sıkılmayın. Ketçap. Bu ketçap e, ben genellikle e, saçlarımı boyatmaya gideceğim zaman e, kafama döküyorum ve <laughs> siyah vesaire kırmızı oluyor. Lambalarımı böyle yapmak istedim. Yani mutfağa daha uyumlu oldu. Fırınım. Böyle.
Hı. E, tablo, çöp kutum ve mut aman, e, burada da yani alışveriş yapılacak çok fazla eşya yok. Hep böyle yenmiş pasta, içilmiş süt, biraz kalmış süt, bitmiş biraz yumurta, bitmiş süt ve e, çürümüş meyveler. Alışveriş yapılacak. Sizler de alışveriş yaparız ve çiçek. Burası da böyleydi. Eğer evimin aynısını yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir sakınca yok. Burası genellikle benim biraz daha ders çalışacağım bir ortam ve oyun oynayabileceğim. Genellikle ben burada oyun oynuyorum arkadaşlar. Çünkü şu televizyonu kapatalım. Yani burayı daha çok seviyorum. Böyle bir sandalye. Bu sandalyeye bayılıyorum. Yani oyun oynarken çok hoş. Burada bir tane sandık var. Sandığın içinde e, arkadaşlarım geliyor. Bazen e, şey geliyor. Neydi onun adı? Eylül geliyor. Eylül'le şey oynuyoruz. Konsollarla oyun oynuyoruz. Şuna saçma takmak istedim. Burada kalmış. Hı. Çöp kutusu. E, bu donatlı saate bayılıyorum. Ve bu dolabın içi boş. Buraya da eşyaları yine yerleştireceğim. Ücretsiz hediye geleceğim ama bir fare mouse yani. Mum karpuzlu bu mum, muma bayılıyorum. Bakın. Çok güzel. Telefonum. Bilgisayarım. Burada bir tane rafım var. İçinde bir tane örümcekli bir... Iy, bundan tiksiniyorum. Yani ama hoş diye bir tane sırt çantası. Hemen el çantası. Ve e, genellikle ben video çekerken arkadaşlar hmm, uzun videolar çektiğim zaman kameramın şarjı bitiyor. Yani bazen çok heyecanlanarak videolar çekiyorum. O yüzden bitiyor. O yüzden şu pembe kameraya geçiyorum. Bu bu arada çok iyi fotoğraflar çekiyor. Burada e, köpeğimin pasaportu, kimliği, oturma odası. Oturma odasını çok beyaz yaptım fark ettim. Belki ilerleyen haftalarda ya da ilerleyen aylarda değiştirebiliriz. Tripodum, TikTok çekmek için bunu buraya koyuyorum. Yeah. <laughs> Sesim biraz kötü çıkmış olabilir, özür dilerim. Bir tane de salıncağım. Çok hoş. Burada fotoğraf falan çekmek için ya da burada TikTok çekmek için oturuyorum. Onun üstünde bir tane saat. Gelelim. Bu arada çileklerim. Ee, nasıl desem bu eşyaları e, ben böyle yerleştirmek istedim ama siz farklı yerleştirebilirsiniz. Halımız böyle. Böyle bir masamız, sehpam öyle diyelim. Onun üstünde de böyle çok tatlı bir çiçek kedili. Buraya gelirsek televizyonumuz böyle. Lambamızı biraz kapatalım. Lambamız büyük. Bunu e, bana doğum günümde almışlardı evime. Televizyonum da böyle ve burada gözlüklerimi tutuyorum. Yani aslında ben gözlük takmıyorum ama eskiden taktığım için duruyor. Mesela şu gözlükleri takmıyorum. Eskiden gözlerim bozuktu ama yaptı. Genelde şöyle güneş gözlükleri takıyorum. Böyle. Bir tane bilgisayarım. Şimdi çek, yani çekmeceyi hiç açmasak da olurdu. Arkadaşlar burada benim oyunum var. Ya genelde Eylül geldiği zaman arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz.
Böyle. Ay pardon arkadaşlar. E, koltuğum bu şekilde. Ben koltuğumu çok seviyorum. Yani çok hoş. Üstünde de böyle genel TikTok'tan görmüştüm. Kendim anneannem dikti şu üsttekine. Bu arada bu nasıl desem tripod Ikea'dan aldım. Bu salıncağı Ikea'dan. Saat Ikea'dan. Neredeyse evin bir eşyası, birçok eşyasını Ikea'dan aldım. Bu üsttekini de babaannem ördü bana. Balkon. Hı. Şöyle bir salıncak. Hı. Burada arkadaşlar hava güneşli olunca aşırı güzel fotoğraflar ve TikTok'lar çekiliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu askılar hiçbir şey asmadım fark ettiğiniz gibi. Alışveriş yapılacak arkadaşlar. Burada bir tane sehpa. Yine üstünü dolduracağım. Merak etmeyin. Ve burada yatak. Arkadaşlar ben e, bu evim yazından beri duruyor. Yazdan beri. Yani güneşli günlerde burada yatıyorum. Ay yatamadım. Ya da burada Rüya. Aman arkadaşlar Rüya diye bir arkadaşım var. Ama onlar e, Kayseri'ye taşındığı için onunla oynayamıyoruz. Bakın buradan atlayayım mı? Hmm, atlamıyor tabii ki. Tehlikeli. Burada genellikle Eylül yatıyor. Rüyada keşke yanımızda olsa. Her neyse videonun çok uzamasını istemedim. İnşallah e, sonuna kadar izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evimin tekrardan aynısını yapabilirsiniz dediğim gibi. E, bu arada yorumlara yani dediğim gibi lütfen arkadaşlar abone olsanız çok teşekkür ederim. Ama olmasanız da olur. Ama ben e, ailemi yani çileklerimi büyütmek istiyorum. Yani çileklerim inşallah bana destek olur. Ee, Kakao'la beraber çok güzel videolar gelecek ilerleyen zamanlarda. Siz bana abone olursanız, videoyu beğenirseniz, hatta yani <laughs> zahmet olmazsa yorum yaparsanız daha güzel videolar gelecek. Evet arkadaşlar benim evim bu şekildeydi. Beğendiyseniz yorumlara beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Ona göre evimi değiştirmeye başlayacağım. Evimi hala dekorası e, çok dek yani odam hariç mutfak yani iyi, ben evimi seviyorum. Sadece şu oturma odasında biraz dekor olacak. Bir de ee, bu balkon. Her neyse arkadaşlar videomuz bitti. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, izlediğiniz için çok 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 ve çok teşekkür ederim. İlerleyen videolarda istediğiniz videoları yapmamı isterseniz yorumlara nasıl videolar yapalım diyebilir, yani öneride bulunabilirsiniz çileklerim. Bu şekilde videomuz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm, bye.